Buyurun.
Selamünaleyküm. Vergi dairesinden geldik. <laughs> Yenge nasılsın? Yenge nasılsın? Ben cenazeden geldim, şey yapmıyorum.
He?
Cenazeden geldim, şey yapmıyorum elim.
Öyle mi?
He, hastalık kapmasın diye. Nasılsın?
<laughs> Öyle mi?
Gelmiş, gelmişken seni.
Mu biraz?
Dur dur, istediğin gibi dur.
Bir dakika.
Nasılsın, iyisin?
Çirkinim ya, boş ver.
Güzelsin güzelsin.
Tamam ha.
Nuray'ın çok çok selamı var. Nuray'ın.
He?
Nuray'ın selamı var, Nuray'ın.
Kimin?
Nuray'ın.
Aleyküm selam, öpüyorum sizi de.
Tamam. Ben geri gideceğim yenge.
He, geri mi gidiyorsun?
He, cenazeye geldim, geri gidiyorum.
Niye?
Araba geri gidiyor.
Öyle mi?
He.
Hadi olsun.
Var mı bir isteğin?
Yine de görürüm. Aha öpüyorum. Heh, teşekkür.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür. <laughs> Paşam benim. Paşam benim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tamam. Şey, pamuğu mu götürdüm yoksa?
He.
Pamuğu aldım geldiniz yoksa?
He he.
Ölmüşler hani.
He he.
Hadi öpüyorum anam.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Selam amca.
Eyvallah.
Ben gidiyorum. Var mı bir isteğin?
Hoş geldin. Gidiyor mu gibi?
He, gideceğim şimdi.
Ha.
Var mı bir isteğin?
Başınız sağ olsun.
Sağ olasın.
Güle gidin. Oradakilerin cümlesine selamlar.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz.
Sizlere ömürler versin.
Sağ olasın.
Lan oğlum Nungur gel lan, evin ocağını yap lan.
Geçmiş kardeşim.
Selamünaleyküm. Duran abi ne yapıyorsun?
Oo, aleykümselam. Sakal makal tanıyamadım ya.
Ha.
Hoş geldin,
Vallahi ya.
Ben de tanımadım.
safa geldin. Ne diyorsun, nasılsın?
Eşek oğlu şebeden tanıyamadım ben seni.
Ne zaman geldin?
Vallahi cenazeye geldik ya.
Kim? Ha, şeye.
Hı.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ olasın.
Şey mi defnettiniz mi?
Ettik. Oradan buraya geldik işte, geri gideceğim ben.
Jandarma falan müdahale etmiyor değil mi?
Yok hiçbir şey demediler ya.
İyi. İyi. Ne var ne yok, evin ocağı inşallah.
İyi de vallahi.
İyi köpek şey daha nasılsın ya?
Allah iyilik versin.
İyi vallahi. Rıza amca.
He.
Oklava yok mu şimdi?
Ne vallahi yok. Ne okuması? Oğlum baştan söyleyeceğin gibi oklu olur.
Baklava maklava.
Nereden oklu olur?
Ya benim çoraba devam.
Aynı devam.
Nerede çalışıyorsun şimdi?
Dündar'dayım.
Dündar. Ha, Dündar çorap.
Nasıl senin oğlan nasıl ulan? Çok hoşuma gidiyor çocuk be.
Hı?
Senin oğlan nasıl oğlan oğlum?
İyi vallahi ya. Yaramaz bir şey yok.
Allah iyilik versin. Allah sağlık sıhhat.
Çok iyi bir çocuk oğlum.
Şöyle bir tur atayım geleyim hemen.
Bak bak. Terledim ya, gideyim. Otur. Terledim terledim.
Hüseyinler gelmedi mi?
Gelmedi. Şey, ne? Sallıyor ha.
Tek bir nefes.